Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son yapılan açıklamaya uygun olan 10. sınıf 1. dönem 1. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım.net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum.yazılıdayım.net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hemen ilk sorularımızla başlayalım. İlk sorularımız testlerden oluşuyor. İlk testimiz Kur'an-ı Kerim'de yani Esmaül Hüsna olarak ifade edilen kavram neyi ifade etmektedir deniliyor. Subuti sıfatlara denilir, kemal ifade eden sıfatlardır, Allah'ın güzel isimlerine denir, Allah'a mahsus olan zati sıfatları denir, Allah'ın varlığının akli delillerine denir. Doğru cevabımız tabii ki de Allah'ın güzel isimlerine denir olacaktır arkadaşlar. Esmaül Hüsna Allah'ın 99 tane güzel ismini ifade etmektedir. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. 2. Yukarıdaki hadisteki boşluğa Allah'la iletişim yollarından hangisi gelmelidir? İslam'ın çağrısı ezandır. İnsanları Allah'a, kulluğa ve kurtuluşa davettir. Kulun Rabbine en yakın olduğu an nokta nokta olduğu andır. Tefekkür anıdır, secde anıdır, tövbe anıdır, Kur'an okuduğu andır, dua anıdır. Hangi an olacaktır? Secde anı olacaktır. Allah, insanın Allah'a en yakın olduğu an arkadaşlar secde anıdır. Buradan da namazın ne kadar büyük bir ibadet olduğunu anlayabiliriz. Cevabımız böylelikle B şıkkı gelmekte arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, hangisi Allah'ın varlığı ve birliğin akli delillerinden nizam delilinin açıklamasıdır? Nizam delili için şöyle bir ifade var. Eğer bir düzen varsa o düzeni yapan da bir kişi yani Allah olacaktır. Bir hareket varsa hareket ettirici mutlaka vardır. Eledik. Eser varsa onu yapan vardır. Bunu da eledik. Bir düzen varsa düzenleyici mutlaka vardır. Nizam delili için bunu söyleyebiliriz. Önemli ifademiz düzen. Evrenin düzeninden de Allah'ın bu evreni yarattığını anlayabiliyoruz. Kur'an'ın bir örneğinin yazılamaması alakasız. Bütün peygamberlerin Allah'ın bir ve tek olduğuna inanın demesi, bu da alakasız olacaktır. Buradaki ifademizi en iyi açıklayan C şıkkı seçeneği olduğu için cevabımız C şıkkı. Beşinci sorumuz, hangisi Allah'ın subuti sıfatlarındandır? Subuti sıfatı da açıklayalım. Hem Allah'ta olabilen hem de canlılarda olabilen sıfatları biz subuti sıfatlar demekteyiz. Bakalım muhalefetün lil havadis denilmiş. Bu arkadaşlar Allah'ın zati bir sıfatıdır ve ne demektir? Sonradan olan şeylere benzememesi demektir. Yani sonradan olan şeylere benzememesi şeklinde söyleyebiliriz. Bu zati bir sıfattır. O yüzden eledik. Sonra vahdaniyet sıfatına bakacak olursak Allah'ın bir ve tek olması, Allah'ın tek olması ve aynı zamanda bu da zati bir sıfattır, eledik. Kıdem sıfatı ise Allah'ın ezeli olması yani başlangıcının olmamasıdır ve bu da zati sıfatıdır arkadaşlar. Beka da Allah'ın sonunun olmamasıdır ve bu da zati sıfata yani sadece Allah'a ait olan sıfata girir. İlim sıfatı ise arkadaşlar subuti bir sıfattır ve aynı zamanda Allah'ın her şeyi bilmesi anlamına gelmektedir.
O yüzden de cevabımız E şıkkı ilim olacaktır. 6. Allah'ın güzel isimlerinden hangisinin açıklaması yanlıştır? Melik mülkün gerçek sahibi demektir. Doğrudur. Eleyebiliriz. Kuddüs büyüklükte eşi ve benzeri olmayan demek değildir arkadaşlar. El Kuddüs diğer adıyla El Kuddüs bir eksikliğinin olmaması demektir. Allah'ın bir eksikliği yani noksanı yoktur. Eksikliği yoktur şeklinde söylememiz gerekiyordu Kuddüs sıfatını. Pardon, Kuddüs ismini. Halık yaratan yoktan var edendir. Doğrudur. Musavvir varlıklara şekil veren, biçim verendir. Doğru. Selam, barış ve esenliğin kaynağı anlamına gelir. Burası da doğru iken burada Kuddüs isminin anlamı yanlış verildiği için cevabımız B şıkkı. 7'ye geçiyoruz. Dua ile ilgili ayet ve hadislerden hangisi diğerlerinden farklı bir soruya cevap vermektedir? A. Rabbinize yalvara yakara ve gizlice dua edin. Duanın nasıl edilmesi gerektiğiyle alakalı nasıl diyelim, eledik. Allah'a korkarak ve rahmetini umarak dua edin. Bu da nasıl dua etmemiz gerektiğiyle alakalı. Allah katında duadan daha kıymetli bir şey yoktur. Burada duanın öneminden bahsedilmekte. Öneminden bahsediliyor. Allah kabul edebileceğine inanarak dua edin. Burada da nasıl dua etmemiz gerektiğiyle alakalı bir ayet veya hadis verilmiş. Kendi kendine yalvararak ve ürpererek yüksek olmayan bir sesle sabah akşam Rabbini an. Burada da nasıl dua etmemiz gerektiği gene vurgulanmaktayken C şıkkında arkadaşlar duanın önemi belirtilmiştir. Böylelikle de cevabımız Ceyhan. 8. sorumuza bakıyoruz. 8. sorumuz da güzel bir soru. Bu ayetlerde vurgulanan ortak husus hangisidir? Okuyalım ayetlerimizi. Hamdolsun, andolsun biz insanoğluna şan, şeref ve nimetler verdik. Onları karada ve denize taşıdık. Kendilerine güzel güzel rızıklar verdik ve onları yarattıklarımızın çoğundan üstün kıldık. İsra suresi 70. ayet. Diğer ayetimiz Allah'ın göklerde ve yerde bulunan şeyleri hizmetinize verdiğini, nimetlerini gizli ve açık olarak önünüze bolca serdiğini görmez misiniz? İnsanlardan öyleleri vardır ki bir bilgi, bir rehber ve aydınlatıcı bir kitap olmadan Allah hakkında tartışmaya kalkışır. Lokman suresi 20. ayet. Buradaki ortak hususumuz ne olacaktır? Allah insanı sürekli ödüllendirdiği, ödüllendirmekle alakalı bir ortaklık yok, eledik. Evrenin Allah'ın emriyle hareket ettiği, bu da doğrudur ama ortak husus değildir. Allah'ın varlıklar içerisinde insana ayrı bir değer verdiğini burada söyleyebiliriz. Bakın ne diyor? Size şan, şeref ve nimetler verdik. Karada ve denize taşıdık deniliyor. Ardından burada da her şeyi sizin hizmetinize verdiğinden bahsetmekte. O yüzden de Allah canlılar arasında insana ayrı bir değer vermektedir. Allah'ın insanların fiillerinden haberdar olduğu yanlış. Her varlığın kendisine has bir görevi olduğu burası da yanlıştır. Buradaki ortak husus C şıkkında verilmiştir.
9. sorumuza bakalım. Diğer kalan arka sayfamızda. De ki Allah doğruyu söylemiştir. Öyleyse Hanif olan İbrahim'in dinine uyunuz. O müşriklerden değildi. Ali İmran suresi 95. ayet. Diğer sayfamıza geçelim hemen. Bu sorumuzda da ortak vurgu sorulmakta. Bu ayetimizi de okuyalım ve değerlendirelim. Ey ehli kitap! Dininizde aşırı gitmeyin ve Allah hakkında gerçek olandan başkasını söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın elçisidir. Allah Meryem'e ulaştırdığı kelimesidir ve ondan bir ruhtur. Şu halde Allah ve peygamberlerine iman edin. Üçtür demeyin. Bundan vazgeçin. Hakkınızda hayırlı olan budur. Allah ancak bir tek ilahtır. O çocuğu olmaktan münezzehtir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Güvenmek ve inanmak, güvenmek ve dayanmak için Allah yeter. Nisa suresi 171. ayet. Buna göre bu iki ayetteki ortak vurgumuz nedir? A. Hz. İsa'nın Allah'ın oğlu olmasının imkansızlığı. Zaten ilk ayetimizde Hz. İsa'dan bahsedilmiyor. O yüzden eledik. Tevhidin zedelenmediği bir inancın olması gerektiği. Bu olabilir arkadaşlar. Burada da bakın hani tevhid etmeleri gerektiğini, Allah'a ortak koşmamaları gerektiğini, yani üçtür dememeleri gerektiği söylenilmekte. Diğer ayetimizde de hatırlatalım. Allah doğruyu söylemiştir. Öyleyse Hanif olan İbrahim'in dinine uyunuz. O müşriklerden değildir diyerek aslında tevhidin zedelenmemesi gerektiği vurgulanmakta ikisinde de. Kitap ehlinin inanç konusunda yanıldıkları söylenemez. Hz. İbrahim ve Hz. İsa'nın peygamber olduklarında ortak vurgu olarak alamayız. Yani tam olarak buraya vurgu yapılmamıştır. Hz. Muhammed'den önce vahyin geldiğini de burada tam olarak vurgu olarak alamayız arkadaşlar. O yüzden de cevabımız B şıkkı gelmektedir. 10. sorumuz, verilen ayetlerden hangisi altı çizili bölümlerin Allah'ın hangi sıfatına örnek olduğunu örnekteki gibi belirtiniz. Bakalım örneğimize. İçinizde olanı gizleseniz de açıklasanız da Allah onu bilir. Göklerde olanları da yerde olanları da bilir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Ali İmran suresi 23. ayet. Bakın bilir sıfatı Allah'ın ilim sıfatına denk gelmektedir. Cevap olarak da ilim yazılmıştır. Buna göre biz de diğer soruları yapacağız. Bakalım. Şüphe yok ki Allah işitendir, bilendir. Bakara suresi 181. ayet. Burada işitendir sıfatını bulmamız gerekiyor ve Allah'ın işitendir sıfatı da ne olacaktır arkadaşlar? Bakacak olursak semi sıfatı olacaktır. Semi sıfatı Allah'ın işitendir, her şeyi işitendir sıfatıdır ve bir subuti sıfattır arkadaşlar. 2'ye geçtik. Allah yaptıklarınızı hakkıyla görür. Burada da Allah'ın her şeyi görür sıfatını bulmamız gerekiyor ve Allah'ın her şeyi görür sıfatını belirten sıfatımız da basar sıfatı olacaktır ve o da subuti bir sıfattır. Bir şeyin olmasını istediğimiz zaman sözümüz sadece ol demektir ve o hemen oluverir deniliyor. Buradaki sıfatımız da Allah'ın irade sıfatı olacaktır. Bakın irade istemek. Direkt her istediği olmakta Allah'ın ve bu yüzden de bu da subuti bir sıfattır. Belirtelim.
Ey Muhammed, de ki Allah bir tektir. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk değildir. İhlas suresinden verilmiş bir ayet. Allah'ın bir ve tek olduğunu belirten sıfatımıza da neyi söyleyebiliriz? Vahdaniyet sıfatını söyleyebiliriz. Vahdaniyet sıfatıdır ve o da nedir arkadaşlar? Allah'ın zati bir sıfatıdır. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Buradaki sıfatımız ise ne olacaktır? Sıfatımız buradaki muhalefetün lil havadis olacaktır. Sonradan olan şeylere benzememesi demektir Allah'ın ve bu da zati bir sıfatımızdır. Muhalefetün lil havadis şeklinde burayı da yazabiliyoruz ve bu da zati bir sıfat arkadaşlar. Zati ve subuti sıfatları bilmekte fayda var. Allah'ın sıfatları zati ve subuti diye ayrılma, gruplandırma ölçütünü yazınız denilmiş. Gelin hemen yazalım arkadaşlar. Aslında birçok kez bahsettik ama bir de bunu kağıda dökmüş olalım. Allah'ın zati sıfatları sadece ve sadece Allah'a ait olan sıfatlardır. Başka canlılarda bulunmaz. Başka bir canlıda olamaz diyelim. Ve ardından şimdi subuti sıfatını yazalım. Allah'ın subuti sıfatı ise, subuti sıfatları ise başka canlıda da olabilir. Başka canlıda da karşılanabilir. Karşılaşılabilir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Örnek olarak mesela irade sıfatı olan Allah'ın subuti sıfatı, irade sıfatı subuti bir sıfattır ve hem Allah'ta vardır hem de insanda da az bir miktarda olsa, sınırlı da olsa iradesi vardır arkadaşlar. İnsanın da irade sıfatı vardır diyebiliriz böylelikle. Buradaki asıl meselemiz bu. Zati sıfatlar sadece Allah'a ait, subuti sıfatlar ise canlıda da bulunabilen sıfatlardır diyoruz. 12. Verilen yargılar doğru ise de yanlış ise Y koyunuz deniliyor. Doğru yanlış sorumuz. İnsan doğuştan iyilik ve kötülük yapabilecek özellikle yaratılmıştır. Doğrudur. İnsan doğuştan iyi ve kötüyü ayırabilme özelliğiyle de doğmuştur. O yüzden bu ifademiz doğru olacaktır. Allah'ın isimleri sadece 99 tanedir. Evet, doğrudur. İnsan Allah'la irtibat kuramaz. Yanlıştır. İnsan Allah'la birçok şekilde irtibat kurabilir. Namaz kılarak irtibat kurabilir, Kur'an okuyarak irtibat kurabilir, dua ederek irtibat kurabilir. Yani ibadet ederek aslında Allah'la irtibat kurabiliriz arkadaşlar. Bu kesinlikle yanlış bir ifadedir.
Dua ibadetin özüdür hadisine göre dua edenin ibadet etmesine gerek yoktur. Yanlış. Hem dua da edeceğiz hem de ibadetimizi yapacağız. Sadece bu hadise bakarak böyle bir şey söylenemez. Hazreti Peygamber bir hadisinde Allah en sevimli gelen ibadet az da olsa devamlı olandır buyurmuştur. Evet, bu ifademiz de doğru bir ifade olacaktır. Süreklilik önemli arkadaşlar ibadetlerimizin konusunda. 13. ve son sorumuz, tanımlanan kavramların isimlerini yazınız deniliyor. Hazreti Peygamber'in okuma biçimini örnek alarak Kur'an-ı Kerim'i harflerine çıkış yerlerine ve tecvid kurallarına uygun olarak okumaya biz ne diyoruz? Tertil diyoruz. Tertil önemli bir kavram. Tertil demekteyiz. Allah'ın emir ve yasaklarını Allah rızası için uymaya ne denir diyecek olursak buna da biz takva demekteyiz arkadaşlar. Kişinin günah eylemlerinin çirkinliğini fark edip bunlara pişman olduktan sonra geçmiş günahları için Allah'tan bağışlanma dileğinde bulunmasına biz ne diyoruz? Tövbe diyoruz arkadaşlar. Son ifademiz, Kur'an'da samimi içten günah bir daha dönmemeye karar vermek için yapılan tövbe hangi isimle isimlendirilir deniliyor. Bu tövbemize de biz nasuh tövbe demekteyiz. Nasuh tövbe de içten samimi bir şekilde yapılan ve bir daha günah dönmemeye karar verilen tövbeler için yapılan bir isimlendirmedir. Böylelikle de videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videomuzu göz atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.